TV8 ekranlarının uzun soluklu yarışma programı, MasterChef Türkiye'de, heyecan yeni bölümleriyle halen devam etmekte. Ayrıca, en çok izlenen yarışmalardan biri olan MasterChef Türkiye finaline de sayılı günler kalmış bulunmakta. Bununla birlikte, geçen akşam MasterChef'te yaşanan büyük mücadelede finale kalan yarışmacılar da netlik kazanmış durumda. Peki, MasterChef yarışmasında kim şampiyon oldu? İşte MasterChef'in şampiyonu ve programın son bölümünde yaşanacaklar. Öncelikle, videomuza geçmeden önce bu videodaki tüm yorumlar ve görüşler sadece varsayımlara dayanarak hazırladığımızı özellikle belirtelim. Yani, bu videodaki tüm açıklamalar ve görüşler varsayımlar üzerine yapılmıştır. Ayrıca, bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler.
Acun Ilıcalı'nın sahibi olduğu TV8 kanalında yayınlanan ve herkesi ekran başına kilitleyerek reytingleri alt üst eden MasterChef Türkiye, bir haftayı daha geride bıraktı. Üstelik, sezona inanılmaz bir giriş yapan yarışma programında heyecan doruklarda yaşanırken, şampiyonluk yarışı da iyice kızışmış durumda. Ayrıca, televizyonlarda izleyici ile buluşan MasterChef yarışma programında, güzel yemek yapan onlarca kişi de şampiyon olmak için mücadele veriyordu. Öte yandan, ekranların en çok izlenen yarışma programlarından biri olan MasterChef'te bu hafta kim elendi sorusu yarışmayı sürekli takip edenlerin merak ettiği konular arasında da yer almaktadır. Bunun akabinde, MasterChef jüri üyeleri tarafından yapılan açıklamalara göre, final günü elenecek yarışmacı da netlik kazanmış bulunmakta. Yani, şampiyonluk yarışında sona girilirken, MasterChef Türkiye 2020'de Emir'in elenmesinin ardından büyük finalin kazananı da belli olmuş durumda. Peki, MasterChef şampiyonu kim oldu, Barbaros mu Serhat mı? İşte, MasterChef 2020 şampiyonu olduğunu düşündüğümüz isim ve MasterChef 2020'nin final tarihi. Temmuz ayında başlayan ve 16 kişilik ana yarışmacı kadrosu ile yola çıkan MasterChef'te, büyük final için sayılı günler kaldı. Serhat, Emir ve Barbaros'un mücadele verdiği yarışmada, 29 Aralık'ta Emir'in elenmesiyle final tarihi de belli olmuş bulunmakta. Bununla birlikte, MasterChef büyük finali 3 Ocak Pazar akşamı gerçekleşecektir. Bunun akabinde, MasterChef 2 Ocak Cumartesi akşamı büyük finalin ilk gününde yarışmacılar, yaratıcılık üzerine 3 oyun oynayacak. Bu yemeklerden birinde yalnızca 4 temel malzeme kullanılacak. İkinci oyunda ise, şefler yarışmacılardan MasterChef'e geldikleri ilk gün yaptıkları yemeğin aynısını yapmalarını isteyecektir. MasterChef Türkiye'nin pazar akşamki bölümünde ise, cumartesi günü yapılan oyunlardan kazanılan puanlar da yarışmacıların puanlarına eklenecektir. Daha sonrasında ise, şefler pazar günü yarışmacılardan birer menü çıkarmalarını isteyecektir. Canlı olarak yapılan bölümde, geçen yıl olduğu gibi iki yarışmacı kendi imzasını taşıyan tabağı yaparak, şampiyonluğa ulaşmaya çalışacaktır. Yani, MasterChef finalinde Serhat ve Barbaros kendi imzasını taşıyan yemekleri canlı yayında hazırlayacaklardır.
Canlı yayında hazırlanan yemeklerin ardından, yapılan son değerlendirmelerle toplam oy sonuçlarına göre MasterChef 2020 şampiyonu da belli olacaktır. 2020 yılında yapılan MasterChef Türkiye'de, birinci olacak kişiye verilecek hediye ise, henüz netlik kazanmamış durumda. 2018 yılında MasterChef şampiyonuna, 100.000 TL para ödülü verilmişti. 2019'da ise, MasterChef şampiyonuna son model bir araba ödülü verilmişti. Ayrıca, şampiyon olan kişiye, bir de kupa verildiğini de özellikle belirtelim. Asıl konumuza gelecek olursak MasterChef Türkiye programının jüri üyesi koltuğunda Somer Sivrioğlu, Mehmet Yalçınkaya ve Danilo Zanna oturmakta. Deneyimli şefler, MasterChef yarışmasında, yarışmacılardan lezzetli ve yaratıcı yemekler yapmalarını istemektedir. Yarışmanın her haftasında ise takım şeklinde ya da bireysel mücadele şeklinde yarışmacıların yemekleri şefler tarafından belirlenmektedir. En kötü yemeği yapan yarışmacılardan biri ise her hafta pazar günü programa veda etmektedir. Bunun akabinde, MasterChef Türkiye programında her hafta elenecek yarışmacı da izleyiciler tarafından merakla beklenmekte. Üstelik, MasterChef programına dair önceden bilgi edinmek isteyen izleyiciler, sürekli çeşitli sosyal medya hesaplarından bilgi edinmeye çalışıyorlar. Öte yandan, Barbaros ile Serhat'ın tüm hünerlerini sergilediği MasterChef final etabında, sosyal medyada yaptığımız oylamayla birlikte, birinci olan ismi de kendi yorumlarımızda ekleyerek, sizlere açıklıyoruz. Peki MasterChef şampiyonu kim oldu, Barbaros mu yoksa Serhat mı? İşte, yaptığımız analizlere göre MasterChef finalinde hayallerine veda eden yarışmacı. MasterChef için sosyal medyada yaptığımız analizler ve yorumlara göre, son haftada MasterChef 2020'ye şeflerin kararıyla veda edecek yarışmacının, Barbaros Yoloğlu olduğunu özellikle belirtebiliriz. Yani, bu hafta MasterChef eleme gecesinde yarışmaya veda edecek isim, Barbaros Yoloğlu'dur. Tabii, bu söylenen analizler ve yorumlar ne derece doğrudur bilemiyoruz, ama tüm bunlar iddia olduğu için, net bir şekilde bilgi vermek şu an için mümkün değildir. Yine de, pazar gününü bekleyip Barbaros Yoloğlu'nun elenip elenmediğini hep beraber göreceğiz.
Böylelikle, MasterChef Türkiye 2020'de kupayı kaldıracak ismin Serhat Doğramacı olduğunu belirtebiliriz. Serhat Doğramacı, son yemekle farkını resmen ortaya koyacaktır. Birçok kişi de, bunun zaten tahmin edilen bir şey olduğunu ve tamamen tahmin üzerine yürüdüğünü de söylemiş bulunmakta. Yapılan analizler ve yorumlara bakıldığında ise, Serhat'ı desteklemeyenlerin dahi desteklemeye başladığı da, ayrıca görülmüş durumda. Tüm bu iddialar ele alındığında ise, şampiyonun Serhat Doğramacı'dan başkasının olması imkansız olarak görülüyor. Yani, bu iddiaların doğruluk payına bakacak olursak, artık şampiyon belli. Videomuzu izledikten sonra, sizler de tahmin ve yorumlarınızı hemen altta yer alan yorum bölümünden bize iletebilirsiniz. Ayrıca, yorum kısmında kullanıcı adınızın yanında özel bir rozet bulunmasını, bildirim önceliği ve yorumlarda emoji kullanabilme gibi bazı özelliklere erişmek istiyorsanız, aşağıdaki katıl butonumuza tıklayıp, bu tür ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için de, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.